Herkese merhaba. Bu eğitim videosuyla beraber 3 eksen operasyonları içerisinde bulunan Morph operasyonunu inceliyor olacağız. Morph operasyonuyla beraber artık 3 eksen eğitimimiz sonlanmış olacak. Bir sonraki eğitimde de tornalama moduna geçiyor olacağız. Morph operasyonunu aktif hale getiriyorum. Açılan pencere içerisinde ilk olarak takım düzenlemem gerekiyor yine. Altılı küre takım bir önceki operasyondan dolayı seçili. Benim için uygun. Geometri kısmına geçiyorum. Şimdi geometri kısmına geçtikten sonra benden curve selection yani çizgi seçmemi, curve seçmemi istiyor. Burada renklendirilmiş yüzeyi işleyeceğim ben. Yukarıdan bakalım hemen yüzeyimize. Baktığım zaman bir kenarı düz, diğer tarafı dalgalı olan bir yüzeyimiz var. Curve olarak da bu iki yüzeyin sağ ve sol tarafından seçimi gerçekleştireceğim. Yan çevirdim biraz parçamı. Tıkladım. Zincir olarak seçti ama ben açık kenar olarak seçmek istiyorum. Tekrar tıklayıp açık kenar bir kontur seçeceğim dedim. Şu an dokunduğum yeri seçti. Onun haricinde bu aşağıdaki radyusta bulunan çizgileri de seçeceğim. Bu ikisini seçtim. Bu birinci curve'üm. İkinci curve olarak buradaki geometriye dokundum. Yine zincir olarak seçti. Bu zinciri tekrar aktif hale getiriyorum. Açık kenar bir zincir seçeceğim dedim. Birinci ve ikinci kısmı seçtim. Onayladım. Bakın yukarıdan bakalım hemen. Birbirine paralel şeklinde iki tane curve seçmiş oldum. Uç noktalarının bitiş noktasının aynı noktada olmak zorundalığı yok. Farklı noktalarda da bitebilirdi. Bu çizgi daha ileride, bu çizgi daha geride bitebilirdi. Önemli değil. Bu iki noktayı düzleyecek ve kapatacak her iki giriş ve çıkış noktasında. Önemli olan nokta şu. Buradaki curve'ün oku sol taraftayken buradaki curve'ün oku sağ tarafta olamaz. Yani ters olmaması gerekiyor. O yüzden curve'de bulunan oka tıkladım. Yan tarafa çevirdim. Yani oklar aynı tarafa bakacak. İleriye bakıyor, ileriye bakıyor. İki çizginin de solunda. Passes'a geçtim. Şimdi Passes kısmında step over değerine hemen 0.5 mm gibi bir değer tanımlayalım ve takım yoluna onay verelim. Simülasyonu aktif hale getiriyorum. Play'e bastım. Sağdaki curve'ün şeklini alan bir takım yolu ilerledikçe soldaki curve'ün şeklini alacak. Ve takım yolu burada kalkış yapmayacak. Verdiğiniz yan adım miktarı burada maksimum bir değer. Takım yolumuz bu şekilde çalışıyor. Morph operasyonu için anlatacaklarım bu kadar. 3 eksen eğitimini burada bitiriyoruz. Bir sonraki eğitim videosunda tornayla devam edeceğiz.